Arkadaşlar merhaba. Ben yine bugün anneme kahvaltıya gidiyorum. Bakalım gelinlerin tepkisi ne olacak? Ne olacak ki canım, yani baba evidir, mecbur gidilecek değil mi? Ya bir şey diyemezler ki. Dememeleri lazım. Yani benim görümcem gelse ben ne diyeceğim? İşte yani ne diyebiliriz ki, baba evi, ümit evi. Hadi bakalım. Ve önümde çok çok uzun bir yol var. Hamur alayım diye yolu çok uzattım. Maalesef hamur da yokmuş, artık o taraftan alacağız. Yol baya baya uzadı canlar. Kız ben geldim, kahvaltı hazırladın mı?
Senin geldiğini biliyorum, hissettim. Kahvaltının alasını sana kurdum.
Hemen bakayım.
Vey!
Teşekkür ederim. Ha, hazır kahvaltının üstüne geldim ha. Serpme kahvaltıyı hazırlamış gelinler bana. Görümceciklerine. Bir tanecik bir görümcekleri var. Evet, burada da anne. Evet, burada da her zamanki gibi annem kahvaltı yerde ama kendisi çay içer. Beni de alıştırmıştı bir ara da şimdi bıraktım ben çay içmeyi. Sabah kahvaltıdan önce her gün bir demlik çay içerdik. Neyse bana da doldur da bir bardak içeyim bari. Eski adetleri yerine getireyim. Eskiler her zaman güzeldi. <clears throat> Küçük gelin de geldi. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Teşekkür Sen yine geldin mi?
Ben geldim. Geldim, kör müsün?
Kıymet evim barkın yok.
Yok.
Ne olsun hadi.
Kahvaltı hazırlamışsınız, ne güzel. Ben de geldim Yiyeyim dedim.
kendimize.
Burada da benim küçük aşkım var. Benim aşkım bu. Halasının bir tanesi değil mi? Hangi halanı çok seviyorsun?
Arjin.
Kıymet halam.
Ay kurban olsun halası. Kucağımda büyüdün.
O bana her şeyi veriyor ve kucağında büyüdüm.
Oy kurban olsun halam. Halam tabii kucağımda büyüteceğim seni. Ben çok seviyorum seni ya. Sen benim canımsın. Bir de burada telif hakkı yemeyelim şimdi ya. Of. Oh be, sessizlik. Şşş, sessizlik. Şarkı söylemeyi biliyor musun?
Asya halanı seviyor musun?
Ben ne şarkıyı söyleyebiliyorum biliyor musun?
Abla niye çay içmiyor?
İçeceğim. Verirseniz çay içeceğim.
Ayda.
Vermiyorsunuz çay.
Devam.
Ay ne diyorum, neydi?
Sen düşün bakalım.
Bildiğim şarkıyı yaparım.
Tamam söyle bir tane.
Tamam söyle.
Mavi yeşil mavilendim kapına kilitlendim. Pas tutmuştur yüreğim.
Seninle.
Ne öleceğim.
Oo ne güzel. Evet Esvet, doldur bir çay da içelim be.
Dolduruyorum, dolduruyorum.
Tavşan kanı çaylar bunlar. Anne benim yokluğuma alışabildin mi?
Alışamadım.
Alışamadım mı daha? Ama 7 ay oldu.
Ya vallahi alışamıyorum.
Niye alışamıyorsun?
Bilmiyorum ki.
Öyle deme be.
Her çay içtiğimde hakim burada oturup çay içiyordu diyordu.
İşte yerim belli ya, o yüzden. Ya bu dünyanın kanunu bu.
Sen yerinden mutlu ol kızım.
Çok şükür, çok şükür. İyiyim ben valla. Çok şükür yani. Dünyaya bir daha gelsem yine damadını seçerdim. O kadar iyi bir insan.
Damadım çok iyi vallahi.
Gerçekten çok iyi bir insan. Bazen tripleri miripleri var ama olsun. O kadar da olur yani.
Olur.
O kadar şey kadı kızında da mı var diyorlar. Ne diyorlar? Padişahta da mı var? Olsun, iyi, bundan iyisi olmaz zaten. Değil mi Asya'cığım? Asya, sen alıştın mı benim yokluğuma? Alıştın.
Yok.
Ha.
Yok.
<laughs> Alışıyor alışıyor insan.
Seni özledim.
Seni özlüyorum de.
Evet arkadaşlar, bugün baba evindeyim. Kendinize iyi bakın. Çekmeye çalışırım. Birkaç tane video çekerim, atarım buraya. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum canlar. Hoşçakalın.